Sevgili dostlarım selamlar, ben Kamil. Bugün yepyeni bir Mount & Blade Warband Osmanlı Mod bölümünde daha sizlerle birlikteyim. Macarları bitirdik biliyorsunuz. Şurada bir Boğdan Prensliği var. Boğdan Prensliği de bize savaş ilan etti bu arada. Yine milletin dolduruşuna geldi. Ama biz ne demiştik? İlk önce bir Mora despotluğunu bitirelim. Şu İtalyan şeyini, çizmeyi tamamen biz kendimize bir alalım. Burada bir hakimiyetimizi kuralım. Bunu istiyorduk. Bu yüzden ilk hedefimiz Akeya Kalesi olacak bu bölümde. Ve diğer kaleyi de kuşatacağız. Mora'yı da bu bölümde tek bölümlük bir devlet şey olacak diye tahmin ediyorum. Bu arada akşam mı? 12.000 kaybımız var oğlum haftalık. Öğlen saatlerindeyiz. Dalabiliriz abi. Kendime artık yavaştan bir şeyler alma vakti geldi gibi hissediyorum. Şehir olsun. Yani şehir alacağız daha doğrusu. Kaleye pek bulaşmayacağım ama o Boğdan'ın şeyini alabiliriz. Şehrini alabiliriz. Beyler beni takip edin. Bunlar arbeletçi bu arada. O yüzden biraz asker kaybı yaşayabileceğiz. Yani yaşarız diye tahmin ediyorum. Atış serbest beyler bu arada. Bilginiz olsun. Gel benimle. Harbi arbeletçi bunlar ya. Bu konumda kal. Allah'tan çok kalabalık değiller. Yani bunlarla sahada ne oldu lan öyle? Shift'e basınca niye şey oluyor? Neye giriyor? Shift'e basınca aa, yakınlaştırınca bug'a giriyor oyun. Şurayı kırabiliyor muyuz? Elimde balta var. Ben bence burayı kırabilirim. Bizimkiler dalmaya başladı. Yine bir atış serbest diyelim de hatırlatma olsun. Yok, bunda yok öyle şeyler abi. Kıramıyoruz kalenin şeyini. Arbelet bir tane atana kadar biz 5-10 tane sallıyoruz zaten. O da bize çok güzel bir atış avantajı veriyor. Gel buraya gel. Buraya gel, iyice yakınlaş. Şu kekolar orada kalmasın. 24 kişiyi indirdik bile abi, tamam. Hızlı bir bölüm olacak. Of. Of. İşte arbelet abi. Öldürdün mü be? Ölmedi mi lan o? Şimdi öldü işte. Ölmedi yine ya. Oğlum ben vuramıyor muyum ona? Adam benim içimden geçti tek başına ya. Heh. Allah Allah. Beyler ne yaptınız? Yakın dövüşte çok iyi olduklarını düşünmüyorum da. Of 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 of. Arbelet var abi. İşte bu sıkıntı.
Bunlarla yakın dövüşe girdik mi? Öyle gidelim Macarlarda beklediğimiz gibi bekleyelim yapamayız abi. Çünkü hepsi arbeletçi. İçimizden geçerler vallahi. Harbiden bunlar bizim... Oo, arkada da var adamları. Ben vurdum değil mi onu? Harbiden ben vurdum lan. Kendimle iftihar ettim. Yemin ediyorum kendimle gurur duydum ha. Selamünaleyküm. Gelin bir baltamın tadına bakın. Kuleta mı takmış lan bunlar? Beyler buraya gelin. Q'ya bastım. Ne güzel ses geliyor nasıl satayım arbaletten. Arbaletin sesini duyuyorsan hala yaşıyorsun demektir. Duyamıyorsan zaten ölmüşsündür. Bir <laughs> Kamil Paşa atasözü der ki. 17 kişi kaldılar oğlum bunlar sadece. Dalalım ya. Hücum beyler, hadi bitirin şu işi. Mancınık falan da var ama kullanılmıyor tabi. Ne yapıyorsunuz oğlum orada? Benim askerler de kafayı yedi. Aha bizimkiler gidiyor bak nasıl koşuyorlar düşmanın üstüne. Sen ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Haydi oğlum haydi. 11 tane arbeletçisi kaldı zaten. Bir şey kalmadı adamın hadi. Belki okçularla bile indiririz biz onları ha, gitmeden. 7 kaldı. 6 kaldı. 5. Şu ölü mü değil mi anlamadım. 3 kaldı. Girin indirin hadi abi. Beni yormayın yukarıya kadar. Oklamaya da devam ediyoruz bir yandan. Siz kimsiniz lan Osmanlı'ya savaş ilan ettiniz? Sizin aldığınız nefes aram oğlum. Hele o Boğdan Prensliği var ya, Boğdan Prensliği. Bak ben onlara prens nasıl oluyormuş göstereceğim bu bölümde. Ben onlara prens nasıl oluyormuş göstereceğim. Çok rahat olun siz. Osmanlı'ya savaş açmak ha? Buradan da giriş var sanki oraya.
Bir kişi mi? O da gitti. Tamam. İlk kalemizi aldık Mora'dan. Hayırlı uğurlu olsun. Devamı bol bol olsun inşallah. Şimdi çapulcu tutuyorlar anasını satayım. Esir olarak bir de şeyde. Kalede. Kafayı yemişler anasını satayım ya. Aha bak oyun çökecek büyük ihtimalle. Yok çökmedi. Aynı hata devam ediyor. Bu oyunu kapatıp açmam lazım da. Şimdi Sparta'ya gidelim. Selamünaleyküm. Ne diyor buranın durumu? 100, 2, 300, 300, 300 kişi var. 320 kişi falan var abi. Gelelim abi. Akşam oldu. Bekleyeceğim. Sabah bekleyeceğim ya. Sırplarla Boğdan arasındaki... Tamam abi, Sırplarlık bir şey yok ya. Sırplar şimdilik kalsın. Lehistan kalsın. Sırplar kalsın. Şu anda yeni bir cephe açmamıza gerek yok. Bizim en büyük cephemiz Memlük olacak. O Arap Bedevileri var. Onlarla bir hesabımız var. Beyler beni izleyin. Atış serbest bu arada, bilginiz olsun. Sparta'yı alıyoruz. Bu işi burada bitiriyoruz. Haydi bakalım. Burada kal. Okla. Haydi. İlk şu dalgayı kırmamız lazım abi. Bu şeyleri var ya bunların. İlk arbelet dalgasını kırdık mı zaten savunmaları kalmıyor. Askerler de çok güçlü değil. Baksana tiplere. Ya sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bak kayıp da veriyorlar işte abi. Arbelet çok yavaş atılıyor ama çok güçlüler ya. Kalkanlı birliği de çok yok. Engel de olamıyorlar o yüzden. Bunların hepsi bizim avantajımız olan şeyler abi. 300 kişilerde zaten indirdik yüzünü. Kaldı 100 daha. Nereye gidiyorsunuz lan? Nereye oğlum? Çok bir okçu desteği de kalmadı bu arada. Düşmanın okçuları eridi diyebiliriz. İçinden geçtik abi adamların yine. Ne durumdasınız? 150 kişi daha var. Yarı yarıya. Okçularım deli gibi okluyorlar. Baksana şuraya. Sinek vızıltısı gibi ya. Sanki arı kovanına girmişiz gibi abi. Kalkanların arkasına saklanmayın oğlum. Delikanlı gibi çıkın. Savaşalım.
Baltaları çok uzun yalnız. Bizimkiler burayı görüyor mu? Görüyor. Tamam, bizim askerler merkezi görüyorsa ben dalmama gerek yok. Kafalarında çapulcu şapkası mı var onların kukuletaları ya? Yani bu kadar ağır zırh giydirip kafalarına gerçekten kukuleta mı taktınız? Modda mı bir problem var? Bu baltalılar tehlikeli yalnız hocam. Birebir dövüşe sokmam ben askerlerimi bununla. Bana biraz ok lazım. Aşağı düşme ya. Düşme ya. Okçularım devam mısınız oğlum? 69 kişi mi kaldı lan? Bitmiş oğlum savaş. Baksana şu güzelliğe bak. Şu ordunun güzelliğine bak. 64 kaldı. 63. Ben içeri girene kadar 60 yapar mısınız? Yaptılar harbiden. İndiriyorlar abi. Ben böyle bekliyorum. Gelin gelin. Saldırın bana gelin. Gelin bana saldırın hadi. Şu kalkanları kırıldığı zaman zaten olay kopacak. Arkada da mı askerleri var bunların? Yerde de askerleri var galiba. Uf. Çok keyif alıyorum. Yemin ederim aşırı keyif alıyorum ya. Hücum beyler. Ne kaldı ki zaten hücum edecek? Nerede askerleri kaldı? Oo. Şurada. Atma yavrum. Geliyorum, atma. 14 vuruyorsun. Atma. Bizim okçular alır orayı ben gidene kadar da. Oraya nereden giriliyor acaba? Arkadan bir yerdendir büyük ihtimal. Aynen şuradan galiba. Yo. Dayı oraya nereden giriliyor lan? Biz giremeden bizimkiler temizledi zaten. Ha buradan. Tamam. Geldik. Geldik oğlum, geldik geldik. Okçu kaybettik ya. Bitti savaş, geçmiş olsun. Şunun krallarını yaralı ele geçirsek keşke de kaçtı şerefsiz. Bak bak bak. Siz ne ayak lan? Bu kadar yeniçeriyi meniçeriyi kimden esir aldınız oğlum siz?
Bak sen şu işe. Bak sen şu işe harbiden. Sparta'yı da istemiyorum. Şimdi dayı ben buradan çıkacağım. Ben buradan çıkacağım. Benim bir hedefim var. Buraya gideceğim. Yol biraz sürecek. Ama değecek. Mora da tamam. Grubun yiyecek bir şeyim yok. En yakın şehir nerede? Selanik. Selanik'e bir uğrayalım. Slovenya'yı falan. Dağıt Fatih. Ben kazanayım sen dağıt. Ne olacak ki? Ne de olsa savaşıyoruz. Şuradan yiyecek alalım. Önümüzde ne var abi bizim oraya giderken? Rutenya var. Rutenya... Aa! Braslav Kalesi'ni almışlar lan bizden. Bak sen ya. Bak sen ya. Çok sinirlendim şu an. Biz bir Rutenya'ya gidelim abi hızlıca. Seferberlik var diyor abi. Ne sefer? Ben olmuşum seferberlik zaten. Sizin bana katılmanız lazım. Burada savaşan benim ya. Vallahi billahi burada savaşan benim ya. Braslav Kalesi. Gel. Gel bakalım. Kaç kişiler abi? 28 kişi. Ya dayı. Bir şey söyleyeceğim size. Bak kaleyi kuşatıyorum. Teslim olun. Tamam yavrum. Saldırmayacağız size. Çıkın. Bırakın burayı. Saçma sapan gelmişsiniz. 28 tane burada. Değişik hareketleriniz var zaten. Kerkük Kalesi Memlük tarafından Kerkük'ü de verdik. Memlük çok kaşınıyor. Bak arkadaşlar Memlük çok kaşınıyor. Memlük'e bir atak yapacağız. Belli oldu. Burada 1000 kişi vardır büyük ihtimal Podolya'da. Tek yerleri var zaten. Şeye bakacağım ya. Soylularla ilişkiye bakacaktım da neyse. Memlük'e bir dalacağız. Şurayı da bir bitirelim. Sonrası Memlük zaten. 1053 oğlum bu ne lan? 1500 kişi var lan dışarıda. Halil Hanım, Turgut Hanım siz kimsiniz ya? Siz olayınız ne abi? 30 saat bekletiyor bir de bizi. Nahçıvan Bey Akkoyunlu Devleti'nden Karamanoğlu Beyliği'ne geçti. Macarlardan Sırplara geçti. Bize gelen yok tabii anasını satayım. Adamlara zebellak gibi çöktüğümüz için.
8 saat. Buralarda moralı morayı falan bir yeri kaybetmediniz değil mi yavrum başka? Tek bölgeleri burası değil mi? Bekle bakalım. Kuşluk vakti. Sabah. Saldırıyı bizzat yönet. Bak kalenin dışına çıktılar. İşte güzel. Güzel bir hareket. Güzel bir hareket. Beklediğimiz hareket. Saldırın. Bunlar düz okçu mu? Düz okçu abi. Tamam. Yakın dövüşe de geldiler. Mesafe çok yakın ya. Mesafe haddinden fazla yakın abi. Sen soylu birine benziyorsun dayı. Ya içinden geçtik adamların geçmesine de. Gerek var mıydı yani? Bu kadar yakın olmasının. Arbeletçisi de var, düz okçusu da mı var bunun? Kaç kişi kaldılar? 133 kişisi daha var oğlum adamın. Hepsi orada mı? Orada 133 kişi yok ki. Arkada sıkışmışlar lan. Harbi arkada sıkışmışlar. Onlar nasıl çıkacak oradan? Şu şeyin içindeler bak. Vurabiliyorlar mı bizimkiler? Şunu bir indir. Şunu da indir. Tamam bizimkiler vuruyor galiba şu an. Türkmen atlısı falan da var oğlum. Bunlar ne yapıyor lan? Ramazanoğullarından falan da o zaman bunlara geçiş var. Oho dayı, kimlere karşı savaşıyoruz biz? Gel oğlum gel. Gel bak savaş gör gel. Gel yavrum, videomuza konuk aldık sevgili dostlar. Kimlere karşı savaşıyoruz? Bak 7 düvele karşı savaşıyoruz. Dur yavrum. Bizimkiler buraya ne yaptı anasını satayım ya. Dur bobin. Adamlar burada saklanmışlar anasını satayım. Neyse okçular indiriyor. Şöyle yapalım. Okçular burayı görebileceği bir yer lazım ya. Neyse vuruyorlar abi Allah'tan. Yani bakta kalıp da şeyde damage alamayacakları bir yerde değiller yani.
Mesela ben de damage alıyorum garip bir şekilde. Olaya bakar mısın? Olaya bakar mısın abi? Bu hak mı şimdi bu? Hak mı yani bu? Of Allah'ım ya Rabbim ya. Kuşatma kulesinin olduğu yer büyük ihtimalle burası. O yüzden burada kaldılar bunlar. Böyle şehir mi olur lan? Şehir bir kere niye kuşatma kulesiyle şey yapılıyor? Duvarlara saldırılsın şehirde. Kaç kişi kaldılar onu da göremiyorum ki. 15-20 kişi falan kalmıştır herhalde ya. Aha bizimkiler saldırıya geçti lan. Ben bayılınca otomatik hücuma geçiyorlar galiba. Kaç kişi kaldığını da görebilsem keşke bayılınca ya. Baksana yere doğru vuruyorlar abi. Şuradaki ok yoğunluğuna bakın. Bak şu ok yoğunluğuna bakın. Rezillik ya bunda da başka bir şey değil. Bu bölüm bu kadar diyelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümümüzde Boğdan Prensi ile olan savaşımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Haydi hoşçakalın. Eyvallah.